Günaydın.
Günaydın.
Bugün cumartesi. Cumartesi sabahları biz oğluşumla ikimiz evde kalıyoruz. Ablamız Bilsem'e gidiyor. Babamız işe gidiyor. Bugün size bir de hafta sonu karantinada bir vlog hazırlamak istedim. Çok eğlenceli olmaz bir önceki vlog kadar muhtemelen. Çünkü cumartesileri evde günümüz nasıl geçiyor? Çamaşır, temizlik, yemek, değil mi? <laughs> Ramazan Emre için ders çalışma. Günümüz öyle geçecek. Ama tabii bunlarla sizi sıkmayacağım. Arada görmenizi istediğim böyle daha zevkli, güzel, öğretici, bilgi verici o tarz şeyler olsa sizinle onları paylaşacağım. Şimdi oğluşum biraz ayılsın. Annesi de biraz ayılsın kahveyle. Ondan sonra gün içindeki yaptığımız faaliyetlerle görüşürüz. Öpüyoruz. Öpücük. <laughs>
Shall we have breakfast together?
Dance. Dance.
Siyahları genelde dışarıya asıyorum. Yani dışarıya ya da evin içine asıyorum. Kurutmaya çok atmamaya çalışıyorum. Çünkü sanki solduruyormuş gibi geliyor biraz. Çok bariz bir solma yaşamadık ama ne bileyim yine de şüpheye düşüyorum. Onun için siyahları ya evin içine ya da dışarıya asıyorum. Bugün hava güzel, dışarıya asacağım. Evet, size söylemiştim cumartesi günleri yemek ve çamaşırla geçiyor diye. Şimdi değişik bir tarif deneyeceğiz. Beraber deneyelim bakalım. Yulaflı tiramisu. Ben biraz fazla tatlıcı olduğum için <laughs> ama durum da bu. Mecburen biraz dikkat etmemiz lazım. Bu tarifi deneyelim dedim. Orijinal tarife uymayacağız. Biraz arada uydurmalar olacak. Bakalım nasıl bir şey olacak. Size söylerim. Siz de ona göre yaparsınız. Başlayalım. Şimdi orijinal tarifinde diyor ki arkadaş, bir bardak süt koyun. 3 yemek kaşığı yulaf koyun.
Bir kaşığımız biraz az olmuştu. Şimdi bir yerde de 2 tatlı kaşığı Nescafe'yi böyle sıcak suyla çözdürdüm. Hatta ben 2'den biraz fazla koydum. Neden? Şimdi size göstereceğim onu. Karıştırdım. İçine döküyorum. Şimdi benim sabah sevgili kızım kendisine böyle yulaf, meyveli yulaftan bir kahvaltı hazırlamış. Ama sonra sevmemiş tatsız diye. Çünkü bu annesinin müslisiydi, öyle söyleyeyim. Bu da ziyan olmasın dedim. Bunu da içine koyacağım. Nasıl olsa tatlı. Bu zaten sütüyle beraber hemen hemen aynı olur. Ben onun için birazcık kahveyi fazla koydum. Normalde 2 tatlı kaşığı diyordu. Ben 3 tatlı kaşığı gibi koydum. Evet, şimdi bunlar böyle biraz koyulaşıncaya kadar pişecek. Sonra devam edeceğiz. Şöyle şu kıvamda olacak şekilde pişti. Şimdi 2 tatlı kaşığı bal koyuyorum. Sonra tadına bakacağım. Gerekirse birazcık daha ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı da labne. Hatta azıcık daha koyalım. Şimdi bunları böyle bir karıştıralım bakalım. Ben malzemeleri karıştırdım. Daha sonra tadına baktım. 2 tatlı kaşığı bu kadar karışıma az geldi. Belki de biz tatlı sevdiğimiz için. 2 tatlı kaşığı daha bal koydum. Şimdi bunları kaselere koyacağım. Dolaba kaldıracağım. Yerken de üzerine kakao serpip servis yapıp yiyeceğim.
Dance.
Tatlımızın son halini de göstereyim. Kıvamı falan dolapta durunca çok güzel olmuş. Ama şunu itiraf edeyim. Çok tiramisu gibi mi olmuş? Hayır. Ama hafif diyet bir tatlı olmuş. Şeker olmadığı için tabii diğer tatlılar gibi değil. Bal tadı geliyor. O belli. Ama yine de diyetteyken yenilebilir. Yapmak isterseniz afiyet olsun. Merhaba. Neden şimdi böyle buradayız? Biz yaklaşık bir yıl önce bu çok popüler olan hangisi şudur, hangisi budur oyununu oynamıştık çocuklarla. Hep bizle intikam almak istiyorlardı bizden. Dedik ki hadi tamam, şimdi bu hafta sonu sizleri de eğlendirmek için intikamınızı alabilirsiniz dedik. Bize herhalde 10 soru, tam emin değilim, soru hazırladılar. Soruları kesinlikle bize göstermiyorlar. Ramazan zaten şu anda kucağında saklıyor. Önce size geçen yıl çocuklara yaptığımız o videoyu yayınlayacağım. Daha sonrasında bizim rezilliklerimizi göreceksiniz. Biraz sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet. Şimdi bu akıma biz de uymasak olmazdı. Heyecanla soruları bekliyoruz.
Evet.
Soru kağıdımı açtım. Başlıyoruz.
Hayır, korkuyorum.
Evet, hadi bakalım.
Evet, birinci soru. Hangisi daha kurnaz?
<laughs> Lanet girsin.
Evet, bu soru oydu.
Evet.
Lanet girsin.
Hızlı biraz da.
İkinci soru. Hangisi daha yaramaz?
Yok.
Evet, bu da doğru.
Ama hepsini ben mi dağılacağım ya?
Üçüncü soru. Hangisi daha vicdanlı?
Oley.
Hangisi daha üşengeç?
Ya ama ya.
Nasıl bildi kendini? Ay ölüyorum.
Evet. Hangisi daha unutkan?
Ya.
Ay ölüyorum.
Evet. Hangisi daha çok ders çalışmayı sever? Evet. Hangisi army?
Oo.
Fatma Naz, suları içme.
Öldüm öldüm ya.
Hangisi daha çok dijital sever?
Allah dinleniyor.
Anne niye çok sokuyorsun? Burnuma sok.
Ama çok, çok seviyor, onun için soktu.
Hangisi daha önce yürüdü?
Yani.
Hangisi daha önce konuştu?
Hala konuşuyor.
Evet. Evet, son sorumuza geldik. Hangisi daha obur? Evet. Bu şekilde sorularımızı tamamlamış olduk.
Zaman, intikam zaman. <laughs> Canım ailem, başlarım sana.
Hangisi daha çok sosyal medya kullanır?
<laughs> Boğuluyordu. İyi misin? İyiyim.
Devam edeyim mi? Hangisi dersleri daha iyidir?
Girsin ki kafana.
Hangisinin alışverişte daha çok para harcamaya meyillidir?
Yanlış.
Doğru.
Hangisi daha çok
Annen uyuyamıyorsa benim kabahatim mi ya?
Hangisi daha çılgın?
Ha doğru.
Ay, hangisi daha mantıklı kararlar verir? Çok eğleniyorum. Hangisi daha iyi resim yapar?
Al işte.
Hangisi daha çok gezmeyi sever?
Yüzünüze gözünüze dur.
Hangisi seyahatlerimizi planlar? Takla anda.
Tamam, bu son, tamam, bu kadardı.
Kapanış.
Nazım gel.
Bugün de babamı suya gömdük.
Bir kere de ben yapmak istiyorum.
Hadi sen de yap oğlum sen.
Tamam hadi yap.
Sen de yap.
Vay.
Tamam.
Evet, bu direkt öldürmelik.
Evet,
Bir de konuşalım.
hayır seyirciler.
Evet, çok mutluyuz şu anda.
Ama sorular çok güzeldi.
Ben yazdım.
Sorular çok güzeldi. Çok başarılıydı.
Yo, bir iki tanesini ben buldum.
Ben de istiyorum. Hadi yapmışken bana yapsanıza.
Ben de istiyorum.
Abla abla.
Hadi.
Ay dur dur, ben yapacağım ben.
Ay Allah belanı vermesin.
Ay Allah çarptı.
Tamam Ramazan, Fatma Naz geç kapı. Oy resmen Allah çarptı.
Ay alışıyorlar insan.
<laughs> Gerizekalı ya.
Ay.
Hadi kapat kapat da.
Ay.
Görüşürüz aşkolar. Tamam oğlum tamam yeter.
Ay.
Evet şimdi videomuzu burada kapatıyoruz.
Kapanış konuşması yapmaya geldik.
Evet kapanış. Eğlendiniz mi? <laughs> İşte şimdiden başladı evlat.
Annemin kanalına abone olun. 90 olacak. 89'da kaldı çocukcağız.
<laughs> Evet çocukcağız kaldı.
Çocukcağız. Evet, beğenin, abone olun, arkadaşlarınızla paylaşın.
Evet cumartesi. Evet cumartesiyi böylece sonlandırıyoruz. İnşallah belki yarın bir tane daha vlog çekeriz.
Evet.
Hepinizi öpüyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.